Bugün bütün iyi kalpliliğim üzerimde. Cümle düşmanlarımı affettim. Yediğim meyvelerden, kokladığım çiçeklerden af diliyorum. Yerde yürürken gördüğüm, sebepsiz kanına girdiğim, zevk için öldürdüğüm böceklerden af diliyorum. Dağdan, topraktan, taştan, evlattan, akrabadan, arkadaştan, yağan yağmurdan, doğan güneşten, denizlerden, göklerden af diliyorum. Yıllardır kahrımı çeken kadından, ondaki yaşamak ümidinden, baba evinden, ana sütünden, yediğim ekmeklerden af diliyorum. Kadrini kıymetini bilmediğim, hayaliyle bahtiyar olmadığım, 30 yıl arayıp bulamadığım geleceklerden af diliyorum.